Benim beyim her zaman bayram namazlarına gitmezdi. Ben ona rica ettim. Turgaycığım, bayram namazına git, ben seni karşılayayım, elini öpeyim. Kahvaltımıza oturalım, ailecek yiyelim diye. O gün onu o, o ona çok iyi geldi bu düşünce herhalde ki kabul etti. Sabahleyin erkenden kalktı namaz için. Seccade istedi benden. Seccadesini koltuğuna verdim. Camiye gitti. Camimiz küçük olduğu için bahçede herkes, herkes kendi seccadesinden kılıyordu. Arkasına annesi kalktı. Nerede o dedi bana. Nerede o dedi. Ben de yok dedim, yok dedim. Kulağı duymadığı için çok işaretli konuşurduk. Nereye gitti ki dedi. Ben de dedim böyle gitti. Nereye, nereye gitti dedi. Namaza gitti, namaza dedi. Aa, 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 ayol, aa, aa. Nasıl olur, nasıl olur? O, o da Allah orada gördüğü zaman ay ben bunu tanımıyorum. Bu kim, nereden geldi? Kim bu diyecekler. Ne, ne yapacağız biz dedi. İşte olay da böyle gülmekle halloldu. Sonra da gitmesi, o gidiş işte bir daha da gitmedi. Gidiş geliş bir namaza Allah'ın huzuruna girip görünmesi işte bir kere oldu öyle.